Şimdi bugün yeni bir şey söylüyor. Diyor ki efendim güya ispatlayacaklardı. Şimdi diyor ki bir suç örgütü ortaya çıktı. Bu suç örgütünün başı İstanbul'da, kolları Anadolu'da bir ahtapot gibi. Bazı kolları yurt dışında. Milli güvenliğe bile tehdit oldukları ortaya çıktı. Hani bir ay içinde çıkacaktı? Ne çıktı? Hangi belge çıktı? Hangi bilgi çıktı? Bir tek umudun var. İnsanları çoluğuyla çocuğuyla tehdit edip itirafçı ol diye iftiracılığa zorluyorlar. Onu da başaramadılar. Oradan bir tane ifade almış bir şey yok. Buradan bir tane ifade almış bir şey yok. Olsa ne yazar? Olsa ne yazar? Sen adamı tutup, kadıncağıza tutup 30 yıl seni içeride tutarım. Ama at iftirayı Ekrem'e, çocuklarının yanına koş deyip de bunu içeride bulunan 100'e yakın kişi defalarca söyleyip de içinden biri yılıp da evladı için hasta anasına kavuşmak için senin iftiranı itiraf diye imzalasa ne yazar? Sen milletin gönlünde artık beraat etmiş olan Ekrem İmamoğlu'nu iftiralarla mahkum edemezsin. Olmayacak bu.